İncelet.com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 aydır kullandığım ve kullanmaktan inanılmaz keyif aldığım telefonlardan bir tanesi var. Ve şu anda bu kaydı da o telefonun 4K 60 FPS çekimiyle izliyorsunuz. Herhangi bir mikrofon kullanmıyorum. Herhangi bir başka şey kullanmıyorum. Sadece mini bir ışığım var. Onu kullanıyorum ve bir tripoda oturttum. Yani kamera performansı cihazın kendi kamerası, mikrofon performansı da yine cihazın kendi mikrofonundan gelen ses arkadaşlar. Hangi cihazdan bahsediyorum? Huawei P40 Pro'dan bahsediyorum. İşte onunla çekim yapıyorum ve bugün size bu yaklaşık 1,5 aylık kullanım sırasında bana yaşattığı, özellikle kamera tarafında bana yaşattığı şeyleri başka bir video ile anlatmak istediğim için bu videoyu çekiyorum. Fotoğraf çekerken, video çekerken beni ne kadar mutlu ettiğini, nasıl güzel sonuçlar çıkardığını, en azından benim için güzel sonuçlar çıkardığını sizinle paylaşmak istedim. Şimdi dilerseniz o videolara ve o fotoğraflara hep birlikte bakalım ama öncesinde eğer kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun ve içeriklerimizi beğenirseniz de beğen tuşuna basmaktan geri kalmayın. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar P40 Pro şu anda Huawei'in kendi web sitesinde, daha doğrusu kendi e-ticaret sitesinde 11.999 liraya 8 GB RAM, 256 GB dahili depolama alanıyla satışta ve 11.999 lira fiyata artı 1 TL eklerseniz, yani totalde 12.000 lira öderseniz Huawei'in Free Lace dediği Bluetooth kablolu spor kulaklıkları var ya, onu da alıyorsunuz. Yani totalde 12.000 liraya hem Huawei P40 Pro'nuzu hem de Free Lace kulaklığınızı alıp kullanabiliyorsunuz. Şimdi bu fotoğraf kalitesi, video kalitesi ile ilgili şunları da söyleyelim. Bir kere beni etkileyen şeylerden bir tanesi şuydu arkadaşlar. Acayip güzel gece fotoğrafları çekiyor. Yani kendi gözümle göremediğim karanlık alanlarda bile gerçekten çok net, çok iyi fotoğraflar çıkarıyor. Yapay zekanın desteği var. Oradaki şeyleri tahmin yürütüyor ve nasıl diyeyim, mesela öyle sahneye geliyorsunuz ki işte gece modunu alıp tuşa basıyorsun. Hadi bunu çek diyorsun. Kiminde 5 saniyeden geri sayıyor ve diyor ki ben 5 saniyelik bir çekimde bunu bulurum, oturturum, çok da net gösteririm. Bazı sahnelerde, daha karanlık ortamlarda ya da işte karanlık ve birbirine çok yakın nesnelerin olduğu ortamlarda yapay zeka diyor ki 5 saniye yetmiyor kardeşim. 10 saniye ver bana, bak ben sana neler yapacağım. Müthiş fotoğraflar çıkarıyor. Gerçekten bayıldık. Bir diğer özelliği arkadaşlar, çok ciddi bir zoom özelliği var. Yani dağın taşın tepesindeki şeyleri net bir şekilde görebiliyorsunuz. Tabii çok fazla yakınlaştırma yaptığınızda elinizdeki işte nefes alırken bile parmaklarınızın hafif oynaması sahneyi bozabiliyor, kareyi değiştirebiliyor. O yüzden çok zoom yaptığınız ortamlarda iyi bir tripod kullanmanız lazım. Onunla çekerseniz çok daha kaliteli sonuçlar elde ediyorsunuz.
Bir de çektiğiniz fotoğrafları cihazın kendi ekranından izlerken çok mutlu oluyorsunuz. Ekran o kadar güzel ki, o kadar net gösteriyor ki her şeyi. Çektiğiniz fotoğraflar da o kadar iyi çıkıyor. Acayip mutlu oluyorsunuz. Yani ben fotoğraf çekmek benim için çok önemli. Sosyal medyada paylaşıyorum. Paylaştığım fotoğrafları insanların beğenmesi gerçekten çok önemli diyen kişiler için Huawei P40 Pro muhakkak gidip görülmesi, denenmesi gereken modellerden bir tanesi. Ben burada sizlere anlatırken bazı şeyleri aynı hissiyatı size geçiremiyor olabilirim. Eşinizde, dostunuzda, sağınızda, solunuzda bir yerde P40 Pro varsa muhakkak alın elinize, bir denemeye çalışın. Bir iki fotoğraf çekmeye çalışın ve sonuçları bir görün. Gerçekten çok mutlu olacaksınız. Ya da işte bir teknoloji mağazasına gidip orada da Huawei P40 Pro'yu canlı canlı test edebilirsiniz ve anlayabilirsiniz. Kullanırken çok mutlu olduğum telefonlardan bir tanesiydi ve çektiğim fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Görüyorsunuz şu an ne kadar iyi sonuçlar çıkarmış, ne kadar beni mutlu etmiş anlatmaya çalışıyorum sizlere.
Ve işte arkadaşlar, Huawei P40 Pro'nun güzel fotoğraf performansını, güzel video performansını sizlere anlatmış olduğum bu videoyla beraber gerçekten çok beğendiğim, kullanırken müthiş keyif aldığım şeylerden bir tanesi oldu. Ve biz böyle test edip gönderdiğimiz cihazlar oluyor arkadaşlar. İşte Huawei P40 Pro'da onlardan bir tanesi, testlerini tamamladık ve artık Huawei'ye geri makinesini göndereceğiz ama yani inanın hem ben hem eşim hem çocuklarım o kadar alıştık ki bunun güzel çektiği fotoğraflara, sosyal medya hesaplarımızda paylaştığımız fotoğraflar, sevdiklerimizle paylaştığımız fotoğraflar, birçoğunu işte bu P40 Pro ile çektik ve gönderirken hani böyle bir şey olsa da göndermesek der şeklindeyiz ama gerçekten gerçekten çok beğendik bunu, bir kez daha sizlere aktarmış olduk. Pekala, videoyu noktalıyoruz. İlerleyen günlerde P40 Pro'nun detaylı incelemesini de sizlere anlatacağım. Çok vakit kaybetmemek adına fotoğraf ve video performansını sizlere anlatmış oldum. Pekala, şimdi eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bizlere destek verin ve içeriğimizi beğenmişseniz de lütfen videonun altındaki beğen tuşuna basmaktan geri kalmayın. Bir başka incelemede görüşünceye kadar. Hoşça kalın.